Hocam merhaba.
Merhabalar Muratçım.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam ben de iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Muratçım, biz bugün TYT kampımızın 13. haftası için TYT'ye nasıl devam edilir ona bakacağız.
Başlayalım mı?
Lütfen. Merhabalar gençler tekrardan. Bu hafta 13. haftadayız. TYT kampının sonlarına yaklaştık. Hepinizi tebrik ediyorum. Bu noktaya kadar gelmek ciddi bir emek istiyor gerçekten. Ama şu an başka bir kritik kısım başlıyor. TYT'ye nasıl devam edeceğiz? Ona bakacağız biz bu hafta. Kampı tamamladık. Evet, bu bizi güzel bir başlangıç yaptırdı ama başarıya götüren şey bizi bu temeli bizim nasıl koruduğumuz ve bunu nasıl devam ettirdiğimiz aslında. Bugün arkadaşlar şunları konuşacağız. TYT'yi tamamen bırakmadan AYT ile birlikte nasıl denge kurabileceğimize bakacağız. Bu dengeyi sağlarken genel denemelerin ve branş denemelerinin önemine bakacağız. Bir de arkadaşlar günlük paragraf, problem ve geometri sorusu çözmenin TYT'ye etkilerine bakacağız. Arkadaşlar TYT'yi bırakmadan AYT ile denge kurmak. Bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi sıklıkla yaptığımız bizim bir hata var. TYT'yi tamamen bırakıp TYT konularını bitirdikten sonra bütün enerjimizi ve odağımızı AYT'ye yöneltmek. İlk olarak şunu ben söylemek istiyorum gençler. TYT biten bir şey değil. Yani TYT'yi bitirdim, onu orada bırakıyorum. Hadi şimdi artık AYT'ye devam ediyorum. Tamamen bütün enerjimi, bütün dikkatimi ona verdim gibi bir şey yapmak kritik bir hatadır. Şimdi TYT soruları hız, süre yönetimi ve pratiklik gerektiren sorulardır. Düzenli tekrarda yapılmazsa arkadaşlar bu yeteneklerimiz maalesef hızla kaybolur. Bu nedenle doğru yaklaşım arkadaşlar TYT'yi tamamen bırakmak yerine onu AYT çalışmalarıyla dengede yürütmek. Şimdi bunu nasıl yapabileceğimize bir bakalım. Gençler ilk olarak küçük ama düzenli TYT tekrarları yapmamız gerekiyor. Burada bizim amacımız uzun süre çalışmak değil, bilgiyi düzenli olarak hatırlamak ve bunun pratiğini korumak. Tekrarları sadece arkadaşlar çözmek için değil, yanlış yaptığımız ve eksik olduğumuz noktaları fark etmek için biz kullanacağız TYT'de. İkincisi haftalık planlamayla zaman yönetimi. Her zaman söz ederiz planlı programlı gitmekten. Haftalık plan yapmak da TYT ve AYT'yi dengede yürütmenin, bir arada götürmenin en güvenli yoludur arkadaşlar. Haftalık planlarımızda TYT tekrar günlerimizi ve AYT'nin yoğun çalışmalarını önceden bizim belirlememiz gerekiyor haftalık tekrar programımızda ve bu da bizim hangi gün neye odaklanacağımızı Netleştiriyor ve dolayısıyla bizim motivasyonumuzu da bunun ardından artırıyor. Şimdi gençler, burada görmüş olduğumuz tabloyu siz haftalık planlamanızı yapmak için kullanabilirsiniz. Bunlara nereden erişim sağlayacaksınız? TYT kampımızın videolarının altında tüm dokümanlara PDF halinde ulaşabilirsiniz. Orada sizin için hazırlanmış haftalık takip çizelgeleri var, ders takip çizelgeleri var, deneme analizi sayfası var, rehberlik yazıları var. İşinize yarayacak birçok rehberlik dokümanına oradan ulaşabilirsiniz. Bu şekilde de sizin için bir haftalık plan sayfası hazırladık. Burada pazartesi günü yapacaklarınızı, salı günü yapacaklarınızı, istediğiniz çalışmaları, hangi çalışmaları yapacaksınız onları planlamanız için size bir sayfa koymuş olduk arkadaşlar. Buna da dediğimiz gibi videoların altında bulunan linklerden rehberlik dokümanlarına ulaşabilirsiniz. Ve deneme sınavları arkadaşlar. Denemeler sınav hazırlığımızda bizi gerçek koşullara hazırlayan ve eksiklerimizi net bir şekilde gösteren en önemli araçlardır. Branş denemeleri ise hangi konularda eksiğimiz olduğunu fark etmemizi bizim sağlıyor ve hangi alanlara, hangi konulara daha fazla yoğunlaşmamız gerektiğini gösteriyor. Genel denemeler de hem süreyi yönetme becerimizi geliştirir bizim hem de gerçek sınav temposuna bizim alışmamızı sağlar. Peki şimdi de denemeleri nasıl etkili bir şekilde kullanacağımıza, yanlışlarımızı nasıl analiz edeceğimize ve sonuçlardan nasıl bir yol haritası çıkaracağımıza bir bakalım beraber. Branş denemeleriyle soru eksiklerini tespit etmek arkadaşlar. Az önce de söylediğimiz gibi hangi konularda eksik olduğumuzu net bir şekilde görmemizi sağlıyor. Örnek veriyorum, geometri için çözdüğümüz denemeler hangi konu başlıklarının daha fazla tekrar gerektirdiğini ortaya çıkartıyor. Branş denemelerinin sonuçlarını değerlendirerek size verdiğimiz kamp programında ilgili konuların yanına not düşebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede de eksik olduğumuz alanları belirleyebiliriz ve çalışmaları hedef odaklı hale getirebiliriz. Sadece tabii ki branş denemeleri eksikleri göstermekle kalmıyor. Hangi soru tiplerinde hız kazanmamız gerektiğini ya da dikkatli olmamız gerektiğini de bize fark ettirmiş oluyor. Hemen bu tabloya da baktığımız zaman bu TYT geometrinin tüm konularını içeren bir tablo arkadaşlar. Burada tüm konuları sırasıyla görebilirsiniz. Yine aynı yerden bu tabloya erişim sağlayabilirsiniz. Konuları bitirdiğinizde, konuyu tekrar ettiğinizde, soru çözümü yaptığınızda buraları işaretleyip kendi kendinizi takip edebilirsiniz. Ya da siz farklı bir dizayn yapmak isterseniz yanına bir sütun daha eklersiniz. İşte bu konuya ekstra önem ver ya da işte bu konudan şunu yap vesaire gibi kendi notlarınıza da ekleyebilirsiniz. TYT geometriyi gördüğünüz gibi aynı şekilde Türkçe için, matematik için, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya için de aynı çizelgeleri yine görmüş olacaksınız sevgili arkadaşlar. Genel denemelere bakalım branş denemelerinden sonra. Genel denemeler arkadaşlar sınav provası niteliğinde olan denemelerdir. Burada bir süreyi yönetme, dikkatimizi uzun süre koruma ve sınav temposuna alışma becerilerimizi genel denemelerle geliştirebiliriz. Yine genel denemeler farklı soru tipleriyle karşılaşmamız ve sınav stratejilerimizi de test etmemizi mümkün kılıyor arkadaşlar. Her deneme bizim için bir fırsattır. Bunu bizim avantaja çevirmemiz gerekiyor. Çözmek kadar tabii sonuçlarını doğru analiz etmek de çok çok mühim. Hangi soruları yanlış yaptığımızı, hangi konularda eksik olduğumuzu, hangi soru tiplerinde zaman kaybettiğimizi belirlemeye yardımcı oluyor. Bir sonraki çalışmamıza da bu deneme analizi rehberlik ediyor ve çalışmalarımızı daha etkin kılıyor arkadaşlar. Bundan da son olarak arkadaşlar bahsetmiş olalım. Bu da yine sizin için hazırladığımız dokümanların içinde görebileceğiniz bir deneme analizi sayfası. Deneme analizi nasıl yapılır videosunda da aslında bundan söz etmiştik. Yine hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Yaptığınız denemeleri lütfen doğru, yanlış ve boş sayılarını, puanınızı, toplam netinizi ve özellikle en altta göreceğiniz, en çok soru kaçırdığınız konuları yazmayı, yani denemenizi bütünüyle analiz etmeyi alışkanlık haline getirin lütfen. Ve sevgili gençler, şuraya da dikkat lütfen. En başta şunu demiştik. TYT biten bir şey değil. Aslında TYT'yi düzenli tekrar edip AYT ile bir arada götürmemiz gerekiyor dedik. Burada da çok mühim bir noktadan bahsedeceğim. TYT'nin 3 atlısı olarak bundan bahsederiz. Paragraf, problem ve geometri. TYT'de başarıyı belirleyen en kritik alanların başında paragraf, problem ve geometri geliyor arkadaşlar. Bu alanlarda yeterli hız kazanmak, doğruluk ve pratik kazanmak sınavdaki performansımızı bizim doğrudan etkiliyor. Düzenli çalışmak, küçük ama odaklı pratiklerle bu becerilerimizi arkadaşlar geliştirmek TYT'de formumuzu korumamıza, netlerimizi artırmamıza yardımcı oluyor. Günlük lütfen bir rutin oluşturun. Problem, paragraf ve geometri rutini. Her gün 20-30 paragraf, 10-15 problem ve 10-15 geometri sorusu çözmek arkadaşlar. TYT'deki netlerimizi belirleyen en önemli kazanımları elde etmemize yardımcı olur. Bu pratikler sayesinde bizim hem hızımız artar hem de okuduğumuzu doğru anlama ve yorumlama becerisini geliştirmiş oluruz arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bugün TYT'ye nasıl devam edilir kamp bittikten sonra biraz birlikte ona bakmış olduk. Dediğimiz gibi TYT konularını evet bitirmiş olabiliriz ama TYT biten bir şey değil. Aslında düzenli tekrarlarla yine çalışma programımızda yer vererek ilerletmemiz gereken bir süreçtir diyelim ve bir sonraki hafta görüşmek üzere diyelim.